Haberlerim kanalından herkese merhaba arkadaşlar. Yeni bir video haberiyle karşınızdayım. Bu haberde sapkın ilişki canlı yayını karıştırdı. Esra Erol defol diyerek stüdyodan kovdu manşetiyle verilmiş. Haberin detaylarına hep beraber bakalım. A T V'de canlı yayınlanan Esra Erol'da programı sapkın ilişki ile karıştı. Salih Kaya ve dostu Nilüfer Esra Erol'u çıldırttı. Ünlü sunucu yayından kovarken sapkın ilişki sebebiyle yayın karıştı. Sevgilisiyle eşi ve karısıyla birlikte yaşayan Salih Kaya Esra Erol'u canlı yayında çıldırttı. Bugüne kadar suskun kalan karısı Mevla Kaya tüm pislikleri ortaya dökünce hem Salih Kaya hem de dostu çirkinleşti. Sapkın ilişki on dokuz yaşındaki Nilüfer'in annesine de sinir krizi geçirttirdi. Türkiye Mevla Kaya'nın vereceği kararın ne olacağını merak ederken canlı yayında kıyametler koptu. Esra Erol canlı yayından kovdu. Yüzsüz dostu ise saldırdı. Anne sinir krizi geçirdi. Yayın kesildi. İşte Türkiye'nin konuştuğu Mevla Kaya olayında son yaşananlar. Türkiye'yi şaşkına çeviren olaylar dizisi Hayriye Uysal isimli anne Esra Erol'un programına çıkıp on dokuz yaşındaki kızı Nilüfer'i aradığını söylemesiyle başladı. Kızı Nilüfer evli Salih Kaya ile birlikte kaçmış, o ve karısıyla aynı evde yaşamaya başlamıştı. Sapkın ilişkinin ortasında üç de çocuk vardı. Esra Erol hem Nilüfer'i hem de kaçtığı Salih Kaya'yı hem de sapkın ilişkinin mağduru olan resmi eş Mevla Kaya'yı bulup yayına çıkardı. Hem eşi Mevla Kaya hem de on dokuz yaşındaki Nilüfer Uysal ile birlikte yaşamaya devam etmek isteyen Salih Kaya pişkinliği ve ahlaksızlığı ile Türkiye'yi ayağa kaldırdı. Sevgilisi Nilüfer Uysal da bu ahlaksız ilişkiden memnun olduğunu ve Salih ve eşiyle beraber yaşamaya devam edeceğini söyledi. Esra Erol çarpık ilişkinin ortasında kalan Mevla Kaya'ya destek çıkıp ona yeni bir yaşam sundu. Mevla Kaya Perşembe günü bu teklifi geri çevirdi ve boşanmayacağını söyledi. Mevla Cuma günü kararını değiştirip gerçekleri konuşmaya başlayınca da Kızılca kıyamet koptu. Bu sapkın ilişkiye devam etmek istemediğini belirten Mevla boşanacağını açıkladı. Yayına katılmayıp kulisten Mevla'nın konuşmalarını dinleyen Salih Kaya bir anda yayına dalıp metresi Nilüfer'i elinden tutup götürmeye çalıştı. Esra Erol bu duruma sinirlendi ve her ikisini de locaya oturttu. Salih Kaya aynı pişkinliğine devam etti ve ben sustum şimdi konuşacağım, Türkiye dinleyecek dedi. Bu sırada ondan cesaret alan sevgilisi Nilüfer bir anda ayağa kalkıp resmi eş Mevla'ya saldırmaya kalkıştı. Ahlaksız ilişkinin merkezinde yer alan Nilüfer artık onlarla yaşamak istemeyen Mevla'nın üstüne yürüdü. Stüdyo bir anda karışırken güvenlik ekipleri yayına girdi. Esra Erol durumu kontrol etmeye çalışırken yayın kesildi. Kesilen yayın birkaç dakika sonra yeniden verilmeye başladığında Salih Kaya ve sevgilisi pişkinliklerine devam ettiler. Esra Erol bütün bunların sebebi sensin biliyorsun değil mi deyince Salih evet diyerek yanıt verdi. Esra Erol bundan da utanmıyorsun diyerek ona sert çıkıştı. Salih pişkinliğe devam edince Esra Erol daha fazla dayanamadı ve Salih'i defol defol git diye yayından kovdu diyerek videoyu noktalıyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere, hoşçakalın.